Merhaba arkadaşlar. Bu kanalın üzerinde seyyal yapılmış bir köprü vardı. Az sonra göstereceğim size onları. O köprünün diğer tarafına doğru artık geçiş yasak. Orası yeşil alan olduğu belirtildi. 10-12 metrekare kurulu olan tezgahlar sadece 5-6 metrekareye düşürüldü. Bu da esnaf sayısında bir azalma değil. Sadece biraz daha derli toplu bir pazar olması amaçlanmış. Hadi şimdi içeriye girip durumu kendi gözlerimizle bir görelim. İMEK orijinal klavyesi de varmış. Ve bu aktif çalışıyor arkadaşlar. Şu yanında Nokia'nın araç telefonu. Şöyle orijinal Nokia araç telefonu. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu arkadaki büyük ekran çalışıyor mu? Şurada bir dikiş makinesi var. Bayağı bir eski tarihi eser sayılır. İlk defa da böyle bir şey görüyor. Yani bu bayağı bir eski. Markası Mertse yazıyor sanırım. Bunun fotoğrafını çekip sonra bakacağım ne olduğuna. Burada benzin deposu var. Şöyle.
Vardı, bir torba vardı. Evdeki eşyaların içinde kaldı.
Şunlar.
Hadi geldin mi? Alır. Vardı hepsi. 3 katı şey olmuş.
Abi bunlara ne diyorum be?
Ona tane 100 lira abi.
Tanesi 100 lira. Singer dikiş makinesi. Bu tam bir tarihi eser. Şöyle.
Abi hayırlı işler. Oradaki dikiş makinesine sen mi bakıyorsun?
Ne dediniz abi, ne?
Dikiş makinesi var ya orada. Kim bakıyor?
Bilmiyorum.
Ha. Şu kemana kaç diyorsun abi?
4000 lira.
4000 lira. Tertemiz keman. Pazarın müdavimleri Halkapınar Bit Pazarı'nı çok iyi biliyorlar tabi. Hemen şurada bir köprü vardı arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyelim. Şurada bir köprü vardı. Şöyle el yordamıyla yapılmış ve pazar ileriye doğru gidiyordu. Bu taraf tamamen kapatılmış. Aslında fiziki olarak pazar yarı yarıya küçülmüş gibi. Ama esnafın mağduriyet yaşamaması için geniş alanlar yerine 2,5'a 3 metre daha tertipli, daha düzenli pazar kurulacağı ve bu düzene geçileceği bilgisi verildi. Kim bakıyor? Ne kadar abi takım? 2500. Yandaki? 2.
Önünde bir boşluk var. Ver birine. Demiştik ya. Abi. Bir tane boşluk çıkaracağım. Çıkar ver. Ben bu arabayı buradan alıyorum. Tamam Emre. Çapraz koyacağım arabayı. Burada iki tane boşluk var. Allah bin razı olsun güzel kardeşim. Var ol. Emre. Amca. Abi. Şu garip amca gelmiş şimdilik bugünlük açtı.
Tamam, o benim yanıma gel. Gel yanımda bir babamın ayrına vereyim sana.
Usta teleskop ne kadar? Teleskop.
Abi ne kadar teleskop?
Abi teleskop normalde 1,5'ta 1 lira olsun abi. Daha sıfır abi.
1 lira. Gelenlere sıfır teleskop 1000 lira mı?
Aynen 1000 lira abi. Bak her şeye bak.
Alıcısına hayırlı olsun.
Güzel bir teleskop. Alıcısına hayırlı olsun abi. Her şey üzerinde abi. Sade bir kuracak. Güzelce bir kuracak teleskopu. Öyle o şey.
Tamam. Şu yazıcı gördüm bir de.
Evet abi yazıcı daha sıfır.
O da sıfır mı?
Sıfır abi.
Sıfır.
Sıfır abicim. Bizde her şey sıfır abi.
Kaç diyorsun?
Abi normalde o 2,5'ta abi yabancı değilsiniz 1,5'a olur.
1500 liraya Canon yazıcı.
Aynen sıfır abi. Garantisi 2 yıl garantili. Aynen abicim her şey.
Nerede? Bit pazarının bitişinde Ciğerci kardeşlerin dibi arkadaşlar. Hemen bu arkadaş bakıyor yine.
O sana 50 lira olsun baba.
Olimpia fotoğraf makinesi. Abi ne kadar bu?
Abi öyle 100 lira olur.
100 lira. Dekor amaçlı. Şurada mini bar var. Bu mini barın fiyatını öğrendim. 2000 lira. Böyle ufak bir şey. Çalışıyor bunlar. Arkadaşlar.
Nedir hacı bu?
Kamera.
He.
Değil mi?
Ha, patrona gösteriyorsun. Beğenir mi beğenmez mi?
Yok, yayın yapıyorum.
Ha, yayın.
Aha, YouTube'a.
Ha, röportaj.
Aha.
Tamam, güzel.
Tezgah senin mi?
Evet.
Nasıl işler?
Vallahi daha sefte yok ama şükür iyi.
Bismillah dediniz sabah.
Dedim.
Biraz geç açıldı.
Ha.
Buradaydım ben de.
Aha. Kardeşim öğrencilere şey yapıyorsun. 50 lira bir alana bir bedava. Öğrencilere
Battaniyeler var. Çocuk battaniyeleri.
50 lira bir alana bir bedava. Bedavası da yok. Öğrencilere şey veriyorsun. Neydi o? Destek çıkıyorsun.
Destek mi? İndirimli mi?
Ha, indirimli. Bir alana bir bedava yapıyorsun.
Kolay gelsin. Ne kadar bu? Exit çıkış yazan tabelanın 150.
150 diyorum ona ya. He.
Bu ne kadar? Masaüstü.
O 100 lira olur, çalışıyor. Adaptör bulursak vereceğiz.
100 lira. Yolumuz Anadolu farkıyla ilk ağızdan Halkapınar Bit Pazarı'nın da açılmış olduğunu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.